Evet. Arkadaşlar öncelikle merhaba. Bildiğiniz gibi tüfeklerle ilgili, silahlarla ilgili birçok video paylaşılıyor. Ben de kısa bir zaman önce bir tüfek sahibi oldum. Aksa Crossfire. Bu tüfeği aldım. Tabii bunun üzerinde tutma ve nişangahla ilgili kısımları vardı. Birazcık kendime göre modifiye etmek istedim. Amacım bir tüfek tanıtımı değil ama bu tüfekte neler yaptığımı paylaşmak istiyorum. Ya, aksesuar anlamında sizlere bir şeyler fikir vermek için. Öncelikle tüfeğimin güvenlikle ilgili kontrollerini yapalım. Doluydu çünkü. Evet. Şu an boş. Ne yaptım? Biraz yaklaşalım. Kamerayı yaklaştıralım. Göründüğü gibi şu kısımda taktik bir fener var. Burada bir taktik fener var ve altında da lazeri var. Bu kısımda da lazeri var. Fener ve lazer. Bu lazerin hem buradan kontrol edilebileceği gibi aynı zamanda sadece lazer olarak kameraya getirmemeye çalışıyorum. Sadece lazer olarak şöyle göstereyim. Lazer olarak da şeyini yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda da hem lazer hem aydınlatma avantajı da var. Görüldüğü gibi hem aydınlatıyor hem de lazeri var. Bunu kapatalım. Bunun şuradaki kablosuyla hemen tetiğin biraz ilerisinde şarjör kısmına, yuvasının üstüne, tabii ben sabitlemedim ama sabitlenebilir. Böyle bir dokunmatik buton var. Bu butonla yine isterseniz sadece lazer, sadece aydınlatmayı aktif hale getirebiliyorsunuz. Bir de red dot'larla ilgili malum bir araştırma yaptım. Bunu buldum. Bunu da AliExpress'ten aldım. Arkadaşlar bu arada hem biraz önce bahsetmiş olduğum bu ürünü, lazer ve taktik feneri, hem de bu Red Dot'u AliExpress'ten aldım. AliExpress'ten aldığım bu Red Dot arızalı çıktı. AliExpress'e güvenilir güvenilmez diye asla bir şey söylemiyorum. AliExpress benim keyifle alışveriş yaptığım bir yer. Ama şunu da söylemek istiyorum. Ya garanti için eğer bir ürün alacaksanız garantisi muhakkak olmalı. Sorunla karşılaştığınız zaman da yetkili bayisine götürüp cihazınızı tamir ettirebilir ya da yenisiyle değiştirme şansınız olur. Ben ne yaptım onu söyleyeyim size. Benim tavsiyem hani AliExpress'ten almayın değil. AliExpress'ten de alınabilecek birçok ürün var. Bayilerden de alınabilecek birçok ürün var. Ki buradaki Bursa'da yaşıyorum ben. Bursa'daki çok sevdiğim Bozkurt Av'dan alışveriş yapmayı da tercih ediyorum. Tüfeğimi de oradan aldım bu arada. Aksesuarları her ne kadar dışarıdan almış olsam da tüfeğimi onlardan aldım. Bu Red Dot arızalı çıktı. Tekrar konuya dönüyorum. Red Dot'un arızalı çıkmasıyla ilgili kısım da şu. Yani normalde pilini takıyorsunuz. İçerisinde yanması gereken o kırmızı lazerin yanmadığını fark ettim. Yani pilden kaynaklı olabileceğini düşündüm. Ama araştırmalarım sonucu pilden de olmadığını söktüm. Pil yuvasına baktım. Farklı voltajlarda piller denedim ama mümkün değil. Olmayacaktı. Sonrasında elektronik devre kartında bir problem olduğunu bir uzman arkadaşım vasıtasıyla yaptığımız testler sonucu çözdük. Biz de ne yaptık? Kendi oluşturduğumuz yedek parçalarla, yani dirençlerle lazeri pile direkt bağladık. Direkt bağladık. Farklı dirençler oluşturarak da pil sonrasında farklı dirençler oluşturarak yine orijinalindeki gibi daha büyük nokta
Küçük nokta şeklinde bize eski performansında bir şey sağladı, avantaj sağladı. Yani AliExpress hatalı ürün göndermişti fakat hatasını telafi etti. Ürünün bedelini bize geri iade etti ama biz de bunu kendi çapımızda tamir ettik. Zor da olsa gerçekleştirdik. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Hemen diğer taraftan biraz daha anlaşılır. Bahsetmiş olduğum ürün bu. Lazer. Hemen altındaki kısım şu, bu lazer. Buradaki yaklaşık 2 santimlik 20 milimlik kızağa oturabilecek otomatik bir şey var. Kilit mekanizması var. Şu kablo bağıyla bunu bu şekilde yaptım. Burada da dediğim gibi bir Bir butonu var. Dokun çek buton. Onunu bu şeye montajını yapabiliriz. Evet. Red Dot'um da bu. Çok memnunum. Güzel, harika. Bu arada hem Red Dot'u arkadaşlar hem buradaki lazeri namluya sıfırlama lazeri takarak şey yaptım. Sıfırladım. Yani benim için gece karanlığında bu lazerle alacağım işaret yaklaşık 50 metreye kadar sıfırlama yapmıştık. Alacağım nişanda buradaki lazerin bana göstereceği nokta benim için doğru noktadır. Gündüz ise normal Red Dot'umdan faydalanabilirim. Şu ana kadar sanırım 2-3 kutu falan fişek harcadım ama çok acayip keyifli bir şey. Silahı sevenler var, sevmeyenler var, silahtan hoşlananlar var. Ama şunu söyleyebilirim ki eğer silahı hayvanlara, insanlara zarar vermek için değil de keyif amaçlı kullanıyorsanız, tabii şimdi buna da karşı yorumlar çıkacaktır, diyecekler ki yani silahın keyfi mi olur? Yani güvenli, tamamen güvenli ortamlarda sınırlarınızı zorlayarak çok uzak hedeflere, işte çok uzak hedefler dediğim zaten 300 metrelik mesafesi var, menzili var maksimum ve de 36 kalibre tek kurşun atıyorum bununla. Böyle 300 metrelerden falan vurmak gibi değil de yani yaklaşık 150-200 metre gibi mesafelerde hedefler oluşturup buralara güvenli atışlar yaparak stres atmak, keyifli zaman geçirmek anlamında benim için güzel oluyor. Evet arkadaşlar, benim tüfeğim bu. Bu arada şey de göstereyim size. Bir saniye. Bildiğiniz M4A1'in birebir aynısı. Mükemmel bir silah. 2.7 kilogram boş ağırlığı var. Doldurulduğu zaman da çok fazla bir şey de tutmuyor gerçi ama yani 200 gram civarında da o tutar galiba şarjör. 3 kilo yok yani. Aksesuarlarla beraber 3 kilo diyelim. Bu arada tek noktadan yine bir kayış aldım.
Tüfek askı aparatı aldım. Bunu da arkadaşlar yaklaşık 20 liraya falan aldım. AliExpress'ten yine. Türkiye'de bu 90 liraydı. 90 liraydı. Yani şansınızı çok fazla zorlamaya gerek yok. Yani tanıdık da olsa, tanıdık olmasa da herkesin elde ettiği bir, hedeflediği bir kar var. Ona da saygı duymak lazım. Ben bunu AliExpress'ten 20 liraya aldım ama tabii tüfeği aldığım günlerde siparişini verdikten sonra yaklaşık 2 ayda geldi. Sadece bir defa kullanabildim. Çok konuştum. Gerçi anlatılacak bir şey yok. Yüzlerce video var. Çok kaliteli, güzel atış yapan arkadaşların videolarını da seyrettim. Keşke şunun diyorum namlusu biraz daha kısa olsaymış göründüğü gibi. Yani şu kadar değil de bu şekilde olsaymış. Yani gerçekten tam bir M4A1 olurmuş ama kanunen tüfeğin şeyi ne derler namlusunun kesilmesi şey değil. Ne derler yasal değil. Bununla ilgili engeller var. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.